Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Simay şimdi ata binmek üzere hazırlanıyor. Evet, biz onunla defalarca geldik ama Niloya hala attan korktuğu için binmek istemedi. Evet, binmiyor. Baksanıza çocuklar nasıl da gidiyor. Bakın Karatay onu yavaş yavaş gezdirmeye götürüyor. Ama Niloya gelmek istemedi. Çünkü çok korkuyormuş attan. Ben ona dedim attan korkmana hiç gerek yok ki Niloya o seni hiç düşürmeyecek kızım dedim. O hale gelmek istemedi. Çok korkuyormuş çocuklar. Bakın Simay Karatay'da ne kadar da güzel gidiyor. Siz de gezebilir misiniz böyle? Aferin hepinize. Evet, çok güzel gidiyor baksanıza. Abisi de onu yalnız bırakmadı. Aferin sana Simay, korkma biz buradayız kızım. Aferin kızıma. Aferin, baksana Karatay da hiç hızlı gitmedi. Aferin sana. Çok güzel gidiyorsun. Niloya gel sen de kızım. Hayır anneciğim, ben gelmek istemiyorum. Hayır, gelmeyeceğim. Tamam, sen gelme o zaman. Simay yalnız binebilir o zaman kızım. Tamam mı? Simay bak annem, biz buradayız. Aferin kızıma.
Simay sıkı tut kızım, bırakma sakın, bırakma kızım.
Aferin. Evet, sıkı tutabilirsin kızım. Sakın bırakma anneciğim. Aferin sana, baksana Karatay'ın da kuyruğu da ne kadar uzunmuş ya. Çok güzel bir at Niloya, hadi gel sen. Hayır gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Tamam, gelme sen o zaman. Biz Simay'la birlikte binebiliriz. Evet kızım, baksana atı çok sevdiği için inmek istemiyor Simay. Gördünüz mü? Attan hiç inmedi bu kız ya. Ne yapacağız acaba? Simay in hadi kızım, yeter bu kadar annem. Hadi bebeğim. Hadi anneciğim. Tamam kızım. Tamam, artık inebilirsin. Aferin bu kızıma. Çok güzel bindi. Karatay da çok güzel onu gezdirdi annem. Baksanıza çocuklar. Aferin sana Karatay. Aferin kızım da hiç korkmadı ya. Bu kıza bakın ya. Hiç korkmadı attan. Aferin sana kızım. İşte inmeye niyeti yok gibi ya. Baksanıza.